Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle hepinizin kandilini buradan kutluyorum. Allah tekrar tekrar kavuşmamızı nasip eylesin. Bugün size kandillerimizin vazgeçilmez bir lezzeti helva tarifi vereceğim. Umarım siz de yaparsınız. Gerekli malzemelerim: bir çay bardağı sıvı yağ, yarım paket margarin. Bunları erimeye bırakıyorum. Diğer malzemelerim: bir çorba kaşığı tereyağı, 2 bardak un, 2 bardak su, 2 bardak şeker. Margarinim eridikten sonra bir kaşık tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağım da eridi. Yavaş yavaş şöyle unumu ilave ediyorum. Altını kısalım ki unumuz birden kızarmasın, nar gibi olmasın. Yavaş yavaş karıştıracağız. Kısık ateşte. Ay, birazcık böyle dikkat edelim. Ben vallahi birazcık yağından batırdım mutfağıma. Şerbetimi hazırlıyorum arkadaşlar. Bir bardak şekerimi koydum. Bir bardak daha şeker. 2 bardak da suyumu ilave edip karıştırıyorum. Böyle hızlı hızlı karıştıralım ki topak topak olmasın. Biraz daha kavuracağız. Kısık ateşte arkadaşlar. Bakın böyle yağ üzerine çıkacak. Böyle fokur fokur hal alacak. Daha olmasına var şu anda. Karıştırmaya devam ediyoruz. Helvamız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi göz göz kabarıyor. Şöyle bir tane daha karıştırıp üzerine şerbetini ilave ediyorum. Hepsini birden ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Altını açıyorum. Kısıktan hızlıya aldım. Böyle sürekli karıştıra karıştıra suyunu çekmesine, güzelce pişmesine sağlıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, helvam kıvamını alıyor. Suyunu çekti. Önceden ben bu helvadan çok yapardım eski kandillerde. Komşularıma da dağıtırdım. Şimdi malum virüsten korktuğumuz için kimseye bir şey veremiyoruz. Kimselerden bir şey alamıyoruz. Onun için dağıtamıyorum. Yoksa ben daha fazla yapardım bu helvayı. Şimdi aileye yetecek kadar yaptım. Allah'ım tez günde o günleri tekrar nasip etsin de inşallah şu mevlütler yüzü suyu hürmetine biz de tekrar komşularımızla, arkadaşlarımızla birleşelim. Böyle suyunu çekti arkadaşlar. Şöyle kaşığımın ucuyla bastırıp altını kapatıp ağzını şöyle tam kapatmadan aralık kalacak şekilde kapatıp bir 5 dakika kadar demlenmesini bekliyorum. Tabağımızı hazırlıyorum arkadaşlar. Böyle iki kaşığımın arasına aldığım helvayı böyle şekil vererek, hani siz başka şekiller vermek istersiniz de olur. Böyle iki kaşığın arasında çevirerekten böyle. Helvamız hazır arkadaşlar. Hepinizin kandili mübarek olsun. Allah tekrar tekrar kavuşmayı nasip eylesin. İzlediyseniz beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın.